Kütahya Atletizm U20 Türkiye takım finalleri için hazırlıklarını tamamladı. Finallere 16 takım katılacak. Kütahya Atletizm'de büyük bir organizasyona daha ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. 2 gün sürecek Türkiye takım finallerinde 500 sporcu ter dökecek. Kütahya Gençlik ve Spor İl Müdürü Feyzullah Gayret, düzenlenecek finallerle ilgili açıklamalarda bulundu.
Türkiye Atletizm Federasyon Başkanlığımızın faaliyet programında yer alan Turkcell U20 Kulüpler Ligi final yarışmalarını 9-10 Eylül tarihlerinde ilimiz Halil Akkaş Atletizm stadımızda yapacağız. Yarışmalarımıza 8 erkek 8 bayan olmak üzere toplam 16 takım iştirak edecek. Yarışmalar 9 Eylül Perşembe günü öğleden sonra başlayacak. Cuma günü akşamda bitecektir.
Antrenörlerle birlikte 650 kişinin Kütahya'da ağırlanacağını söyleyen Gayret, dünya ve Avrupa şampiyonu sporcuların da yer alacağını belirtti.
Toplam 500 sporcumuz, 150 kadar da antrenörümüz olmak üzere 650 kişiye misafir edeceğiz. Özellikle bu yarışmamızda dünya ve Avrupa çapında derece elde etmiş sporcularımız da katılacak. Kulüpler finali olduğu için başta Fenerbahçe Enka olmak üzere Trabzon'dan, Konya'dan atletizm kulüplerimiz bu yarışmaya iştirak edecektir.
Gayret finallerde pandemi kurallarından taviz verilmeyeceğini kaydetti.
Kesinlikle yarışmamız Covid-19 tedbirleri çerçevesinde Sağlık Bakanlığımızın gönderdiği talimatlar doğrultusunda gerçekleşecektir. Bu konuda herhangi bir tavizimiz yoktur. İnşallah bir an önce de Covid-19'dan kurtulur. Bu müsabakaları gönül rahatlığıyla doya doya sıkça yaparız.
Kütahya'ya bu tür organizasyonları getirmek için çalışacaklarını aktaran Gayret, emeği geçenlere teşekkür etti.
Kütahya'mıza da ciddi bir değer kattığımızı düşünüyorum. İnşallah bundan sonra da bu ekibimizle, bu altyapılarımızla her branşta Türkiye çapında ve Avrupa çapında müsabakalara da talibiz. Bu müsabakaların Kütahya'ya verilmesinde emeği geçen Atletizm Federasyon Başkanımıza, Fatih Çintimar'a, Genel Sekreterimiz hemşerimiz Halil Akkaş Bey'e ve bize her zaman yanımızda olan mesai arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.